Hoş geldiniz. Ünlü haber ajansı Reuters'a göre Amerika Birleşik Devletleri ve İsveç savcıları Bilal Erdoğan'ın yolsuzluklarını incelemeye aldı. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nde bayram sonrası kıyamet kopacak. Bütün bunların ayrıntılarını aktarmadan İyi Parti Kongresi sonrası tepkilerin odağındaki Meral Akşener'le alakalı yeni haber ve yorumlarımız var. Fatih Altaylı dahil onlarca isim kongrede ne dediği belli olmayan Akşener'in öfke kontrolü sorunu olduğunu ifade etti. Pardon ama biz bunu burada duyurmuştuk. Akşener'in Xanax'ın bile ötesinde sinir hapları kullandığı ve ünlü bir hekimin tedavisi altında olduğunu ifade etmiştik ki bu bilgi bana Meral Hanım'ın yakın çevresinden geldi. Ancak Akşener'le alakalı sorun sadece öfke kontrolü değil, durduk yerde komplo teorileri üretmesi bir başka tuhaflığıdır. Aradan 3 gün geçti, hala cumartesi günü yapılan kongrede ettiği hayattaki en büyük pişmanlığım Cumhuriyet Halk Partisi'nden 15 milletvekili almaktır ifadesiyle ne demek istedi anlamış değilim. Bu olay 2018'de yani 5 yıl önce oldu. Öyleyse niçin bu zamana kadar değil de şimdi gündeme geldi, şimdi dile getirildi? Ayrıca Meral Akşener İyi Parti seçime girsin diye CHP'den 15 milletvekili gönderen Kılıçdaroğlu'na ömrünün sonuna kadar minnettar olacağını ve aile fertlerine Kemal Bey'e minnettarlığı vasiyet ettiğini de açıklamıştı. Pardon ama hangi Akşener'e inanacağız? Hangisi doğru, hangisi yalan söylüyor? İfade ettim. 5 yıl sonra hiç gündemde olmayan bir konuyu kongrede çığlık atarak gündeme getirmek neden? İlaveten Kılıçdaroğlu'ndan 15 milletvekili isteyen Meral Hanım'ın kendisi Kılıçdaroğlu bu talebe soğuk davranınca eğer 15 ismi vermezseniz basına durumu açıklar, zorda kalırsınız diye de tehdit etmiş ki bunun şahidi o dönem İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı olan Ümit Özdağ'dır. Hal bu iken şimdi ortaya çıkıp 15 milletvekili konusunu kongre konuşmasının ana malzemesi yapmasının izahı yoktur. Bakın bu normal bir davranış ve ruh hali de değil. Söz konusu açıklama ile ne hedeflendi bilen yok. Evet, amacı bu şekilde Cumhuriyet Halk Partisi ile ipleri tamamen koparmak mıdır? Millet İttifakı'nı bitirmek, noktalamak mıdır? Yine Mart'ta yapılacak mahalli seçimde ortaklık kurup kurulamayacağı da meçhul.
Birisi söylesin, Meral Akşener durduk yerde o açıklamayı sahi neden yaptı? 40 senedir siyaset yazan biri olarak bu kadar manasız, bu kadar anlamsız bir söz işitmedim. Kılıçdaroğlu'nun adaylığına aylar, yıllar boyu takındığı muğlak tavrın bir benzeri söz konusudur. Oysa kongrede açıklaması, cevaplandırması gereken onlarca soru ve konu vardı. Mesela altılı masadan aniden niye kalktı ve hemen ertesi gün neden geri oturdu? Bu şekilde İYİ Parti niye 5 puan kaybetti ve dibe vuran MHP'yi ayağa kaldırdı? Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı idi ise bunu aylar boyu kamuoyu önünde neden gündeme getirmedi de son gün bu şekilde hem İYİ Parti'yi hem Kemal Bey'i itibarsızlaştırarak zora soktu? Keza Gaziantep'ten Urfa'ya, İstanbul'dan başka başka yerlere 8 ismin para karşılığı aday yapıldığı iddialarına da cevap vermedi. En önemlisi seçim niçin kaybedildi? Hiçbir değerlendirme, hiçbir özeleştiri yapmadı. 9 ay sonra yapılacak belediye seçimlerine dair işaret de vermedi ki Tayyip Erdoğan 28 Mayıs akşamı bu konuda mesaj vermişti. Evet, ne siyasi hedef ne siyasi program, hiçbir şey yok. Sadece parti içinde kendini eleştirenlere tehditler var. Ancak tehdit geri tepti. Çünkü Akşener'in yakın akrabası Ümit Dikbayır, İYİ Parti delegesi tarafından üstü çizilerek kapıya kondu. Bakın, Ümit Dikbayır'ı kimse bilmez, tanımaz. Üstü çizilen aslında dolaylı olarak Meral Akşener'dir. Ortaokul mezunu akrabanı partinin kasasına oturtur ve milyon dolarları olanlar Ümit Dikbayır'la görüştükten sonra bir yerlerden aday yapılırsa İYİ Parti delegesi de buna isyan etti. Hadise budur. Sürekli söylüyorum, İYİ Parti'nin başında yıldız filan değil, vasatın minnacık üstünde bir genel başkan olsaydı kesin olarak %20'nin üstünde oy alırdı. Çünkü merkez sağı temsil ediyor. 3 seçimde alınan sonuçlar ortadadır. Meral Akşener sığlığı ve güvenilmez imajıyla İYİ Parti'yi aşağılara çekiyor. Sürekli olarak Medcezir misali gelgitler yaşıyor. Ne iktidara karşı dosyalı muhalefet yapıyor, ne geleceğe dair siyaset üretebiliyor. Yaptığı her şey finalde Tayyip Erdoğan'a yarıyor ki pek çok yorumcu bunun tesadüf olamayacağı kanaatinde. Hiç abartı yok. Akşener merkez sağ kulvarı bloke edip AKP'den oy kopuşunu engelliyor.
Bu arada seçim sürecinde sormadım, şimdi soracağım. Meral Hanım Doğru Yol Partisi'nden neden ayrıldı ya da ayrılmaya mecbur kaldı? İsmail Karakuyu ile beraber Adana'da aday olması için bir hanımdan büyük miktarda para aldı mı ve bu durum ortaya çıkınca istifa etmek zorunda mı kaldı? İtham etmiyorum, sadece gazeteci olarak soru soruyorum. Bir başka soru, Meral Akşener'i Özer Çiller'e tavsiye eden ve Doğru Yol Partisi'nden milletvekili olmasını sağlayan Orhan Özcanlı olduğu defalarca yazıldı, çizildi, söylendi. 1990'ların ikinci yarısında Doğru Yol Partisi iktidardan düşünce Orhan Özcanlı'nın Sevgi Hastanesi için bir kamu bankasından aldığı kredilerin geri istenme sonrasında Mesut Yılmaz'a gittiniz mi? Orhan Özcanlı'nın kredileri geri istenmesin, ben Doğru Yol Partisi'nden istifa edip Anavatan Partisi'ne geçerim dediniz mi? Üçüncü soru, Akşener'in Ankara Armada'nın karşısında bulunan 7A şirket binasının belediyedeki sorunlarının çözülmesi için devreye girip girmediğidir. İfade ettim, söz konusu iddialara açıklama gönderirse buradan cevabını duyuracağım ki bunlarla alakalı olarak şahsıma 3 ayrı dosya gönderildi. Değerli dostlar, nasıl Tayyip Erdoğan'ı sorguluyorsam aynı şeyi muhalefet için de yapmalıyım ki birazdan Bilal Erdoğan hakkında türlü türlü iddiaları seslendireceğim. Biz hep söylüyorum, kimsenin kiralığı iti köpeği değiliz. Siyaha siyah, beyaza beyaz deriz. Allah aşkına bu Meral Akşener'le Tayyip Erdoğan iktidardan indirilebilir ve Türkiye bu bataklıktan çıkarılabilir mi? Televizyon ekranlarından ben ekonomi bilmem, dış politikadan anlamam dediği yetmezmiş gibi açıklığa kavuşturulması gereken onlarca iddia, onlarca soru var. Muhalefeti bu aralar sık sorguluyorum. Zira Meral Akşener'le Kemal Kılıçdaroğlu gitmezse vallahi Tayyip Erdoğan ölene kadar iktidardadır. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelelim. Bayramdan sonra bu parti karışacak. Kemal Kılıçdaroğlu da Akşener misali partim küçük olsun benim olsun bakışındadır. İkisinin de Türkiye diye bir derdi yok. Kılıçdaroğlu'nun bu ara tek uğraşı halkta, ahalide karşılığı olan Ekrem İmamoğlu'nu adım adım tasfiye etmektir. O giderse rakip yok, ölene kadar post benim diyor.
Bunun için Ekrem İmamoğlu'na CHP Genel Başkanlığı'na aday olamazsın diyor. Gerekçesi İmamoğlu aday olursa İstanbul Belediyesi'nin AKP'ye geçeceğidir. Oysa hakikat şu, Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti'de lider değişimleri olmazsa muhalefetin sinerji yaratması ve umut olması %1 bile ihtimal değil. Bu itibarla İstanbul zaten kaybedilecek. Halbuki Ekrem İmamoğlu CHP'nin başına geçerse muhalefet tekrar ayağa kalkar, yeni bir heyecan, yeni bir enerji oluşur. Bu şekilde de İstanbul, Ankara ve diğer metropoller yine kazanılır. Realite bu iken Kılıçdaroğlu direniyor, hayır diyor. Çünkü koltuğu bırakmak istemiyor. Açık net Kemal Bey'le Meral Hanım'ın İstanbul, Ankara ve diğer büyükşehir belediyeleri diye de bir derdi yok. Böyle bir derdi olan zaten ben 12 kere seçim kaybettim diyerek istifa ederdi. Kılıçdaroğlu Dersimli hemşehrilerinden oluşan delegelerle koltuğunu muhafaza eder de bu şekilde Cumhuriyet Halk Partisi kalır mı ondan emin değilim. Sorarım size, her şey kör göze parmak misali bu kadar aleni iken Kemal Bey'in çekilmemesinin normal bir izahı olabilir mi? İşte anketler ortada. Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin 3'te 2'si Kılıçdaroğlu gitsin diyor. Yapılması gerekense uzaktan laf atmak değil, yasalar çerçevesinde tepki koymak. Mesela CHP Genel Merkezi'ni işgal etmek, önünde çadırlar kurup istifa için ölüm oruçlarına yatmak ve mitingler yapmaktır. Kim buna rağmen Kılıçdaroğlu gitmesin, kalsın diyorsa işte o sarayın ve beşli çetenin elemanıdır nokta. Değerli seyircilerim, bazen düşünüyorum da Tayyip Erdoğan yerine Kılıçdaroğlu ile Akşener 17 kere seçim kazansa ben tanrıyım bile diyebilirlermiş. Öyle zira adam 12. kere kaybettiği seçimde aldığı %48'i başarı olarak sunuyor. Sadece örgütler değil, milletvekillerinin tamamına yakını yine Kemal Bey'in adamları. Düşünün, CHP'de 3 kişi 7 dönemdir sürekli milletvekili. 5 kişi 6 dönemdir sürekli milletvekili. 20 kişi 5 dönemdir sürekli milletvekili. 50 kişi 4 dönemdir sürekli milletvekili. Peki bu dramatik tabloya karşı çözüm ne derseniz kısa ve net cevap vereyim. Ekrem İmamoğlu'nun meydan okuması gerekiyor. Eğer kurultayda kaybederse Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılır, merkezde bir parti kurar ve CHP ile İyi Parti'yi işlevsiz hale getirir.
Duyumlarıma göre bayram sonrası bazı sürprizler de olabilir. Gelelim Amerika Birleşik Devletleri ve İsveç savcılarının Bilal Erdoğan'la alakalı soruşturmasına. Haberi veren ünlü Reuters'le Euronews'tir. Buna göre ABD-İsveç ortaklığında kurulan Divnita şirketi araçların ön panosuna yerleştirilecek ve kontak çevrildiğinde otomatik olarak devreye girerek gerektiğinde kilitleyecek alkol ölçme aletinin Türkiye'ye getirilmesi için Bilal Erdoğan'ın TÜGVA'sı ile protokol imzalanmış. Bilal Erdoğan söz konusu sistem adına gerekli yasal düzenlemeler için lobi yapma sözünü vermiş. 384 milyon dolarlık proje için iki ülkenin savcıları an itibarıyla soruşturma yapıyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ise iddiaları yalanladı. Konunun aniden gündeme gelmesi için söylenen şu: İsveç'in NATO üyeliğine engel çıkaran Tayyip Erdoğan'a oğlu Bilal Erdoğan üzerinden gözdağı vermekmiş. Amaç Türkiye'nin tavrını bu şekilde değiştirmekmiş. Son bir haber daha, Ali Babacan dün dedi ki 15 milletvekilliğini helaliyle kazandık. Tek bir miting bile yapmadan %0,1, %0,2 oyla 15 milletvekili helal, öyle mi Babacan? Bu utanmazlığa cevap vermesi gereken Kılıçdaroğlu kalmalı diyen çıkarcılarla kabilecilerdir. Noktalarken videomu çevrenizde paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.